Sabah yatak odanızdan çıkmadan önce odanın mümkün olduğunca karanlık kalmasını sağlamak için tüm pencereleri ve perdeleri kapatın. Bunu yapmak güneşin veya sıcak havanın içeri girip odanın sıcaklığını yükseltmesini engeller. Güneş battıktan sonra odada karşılıklı konumlarda olan iki tane pencereyi açmayı deneyin. Bu içeride cereyan olmasını sağlayacak ve odayı havalandıracaktır. Bu sayede hava güzel, serin bir esinti şeklinde bir pencereden girer ve diğerinden çıkar. Ancak yatak odanızda yalnızca bir tane pencere varsa açık pencerenin karşısına bir vantilatör koyarak da bu sistemin aynısını oluşturabilirsiniz. Çünkü vantilatör pencereden giren havayı geri dışarıya üfleyecektir. Kulağa biraz garip gelebilir ancak bunu yapmak taze ve daha serin havanın içeri girmesini sağlarken içerideki sıcak havadan da kurtulmanızı sağlar. Gün boyunca ısı üreten cihazları kullanmamaya çalışın. Bu cihazların yaydığı sıcaklık odanızdaki havayı daha da ısıtacaktır. Saç kurutma makinesi kullanıyorsanız üfleme sıcaklığını daha serin bir ayara getirin. Akşam yemeğinizi kızartmak için sıcak fırını kullanmak yerine pişirme işlemi gerektirmeyen bir yaz salatası yapın. Bu arada aynı şeyin tüm elektronik cihazlarınız için geçerli olduğunu unutmayın. Çünkü çalışan bilgisayarlar, televizyonlar ve şarj olan telefonunuz da ısı üretir. Yatmadan önce bu cihazları kapatmak odanızın havasının daha uzun süre serin kalmasını sağlayacaktır. Elbette kışın kullandığınız yorganınızı daha hafif yazlık bir pikeyle değiştirmeniz gerektiğinin farkındasınızdır. Ancak yatak takımınızı kumaşına göre seçmek de her şeyi değiştirebilir. Polyester gibi sentetik maddelerden üretilen çarşaflar ve battaniyeler ısıyı hapseder. Bu da yatağınızı aslında olduğundan daha sıcak hissetmenize sebep olabilir. Bazen ya da yün gibi daha ağır doğal lifler de yatağınızı serin tutmayacaktır. O sebeple pamuk veya keten gibi nefes alabilen malzemelerden üretilmiş olan yatak takımlarını kullanmaya çalışın. Daha hafif ve doğal liflere sahip olan bu malzemeler cildinizde çok daha serin bir etki yaratır. Yatağa yatma vakti yaklaştıkça vücut sıcaklığınız uykuya dalabilmeniz için doğal olarak azalmaya başlar. Yatmadan önce ılık bir duş alarak bu doğal serinleme sürecini hızlandırabilirsiniz. Duştayken vücudunuzun sıcaklığı başlangıçta yüksektir. Ancak çıktıktan sonra hızla serinlemeye başlarsınız. Tabii bunun için duşun çok sıcak olmamasına dikkat etmelisiniz. Aksi halde oluşan buhar odanızın sıcaklığını arttırabilir. Saçlarınız nemliyken uyursanız saç derinizdeki ekstra nem kendinizi daha da serin hissetmenizi sağlayacaktır. Fakat bu ipucunu çok sık kullanmayın. Çünkü düzenli olarak saç derisi ıslakken uyumak saçın zarar görmesine ve çok kaşınmasına neden olabilir. Ben çok çektim, siz çekmeyin. Serin hava üfleyen bir vantilatör başlangıçta odanızın sıcaklığını düşürmeyi sağlar. Ancak sürekli olarak aynı havayı odada dolaştırdığından serinletme etkisini kısa bir süre içinde kaybeder. Fakat önüne bir kase buzlu su koyarsanız vantilatör üflediği havayı anında soğutur ve gecenin geç saatlerine kadar havanın serin kalmasını sağlar.
İnsan vücudunun en fazla terlediği bölgeler alınla yüzdür. Buna göre eğer vücudunuzun serin kalmasını istiyorsanız bu bölgeleri serin tutmak önemlidir. Bunun için küçük bir bezi yatmadan bir saat önce buzdolabına koyarak dondurmayı ve uyumadan önce alnınıza koyarak soğuk kompres yapmayı deneyebilirsiniz. Aşırıya kaçmak istemiyorsanız bezi dondurmadan sadece serinletilmiş ıslak bir halde alnınıza koyabilirsiniz. Düşük kaliteli şilteler de ısıyı hapsedebilir. Bu tip şiltelerde hava akışını kısıtlayan düşük kaliteli köpükler kullanılır. Bu da vücut sıcaklığınızın uyuduğunuz yatağın yüzeyinde hapsolmasına sebep olur. Yüksek kaliteli şiltelerin içinde vücut sıcaklığınızı emerek serin kalmanızı sağlayan jel veya bitki bazlı köpükler gibi yenilikçi özellikler bulunur. Üstünüze örttüğünüz örtü çok ince olsa bile bunları üst üste örterseniz havayı katmanların arasına hapsedersiniz. Bu da vücudunuzun daha fazla ısınmasına neden olur. Bu yüzden yaz gecelerinde üstünüze sadece tek bir örtü örtün. Isınan hava yükselir. Dolayısıyla sıcaklıktan korunmak için yatağınızı mümkün olduğunca yere yakın bir yere kurmaya çalışın. Çok katlı bir evde yaşıyorsanız üst katta uyumak yerine zemin katta, hatta daha serin olan bodrum katında uyumaya çalışın. Eviniz tek katlıysa yatağınızı karyoladan indirerek yere koymayı deneyin. Mısır'da yerel halk güneşin bunaltıcı sıcağında uykuya dalabilmek için tuhaf bir yöntem geliştirmiştir. Siz de rahat uyuyabilmek için aynı onlar gibi büyük bir örtüyü ya da çarşafı serin suyla ıslatın. Sonra bu örtüyü veya çarşafı üstünde hafif nem kalana kadar sıkın ve kurumaya bırakın. Yatağınızın ıslanmasını önlemek için de üstüne kuru bir havlu serin. Ardından örtü olarak bu nemli çarşafı kullanın. Bu sayede nemli örtü gece boyunca vücudunuzun serin kalmasını sağlayacaktır. Düzenli egzersiz yapmak genel olarak uyku kalitesini arttıran bir şeydir. Ancak antrenmanlarınızı akşamları çok geç saatlerde yaparsanız vücudunuzun sıcaklığını çok zamansız arttırmış olursunuz. Bu yüzden de uyuma vaktiniz geldiğinde vücudunuzun kendini soğutması daha zor olur. Eğer yalnız uyuyorsanız yatakta yayılacak bol bol yeriniz var demektir. Böyle bir şansınız varsa kollarınızı ve bacaklarınızı açtığınız bir pozisyonda uyuyun. Çünkü bunu yapmak sirkülasyonu sağlar ve vücudunuzun sıcaklığını düşürür. Bol yağlı ve karbonhidratlı yiyecekleri parçalamak için vücudunuzun çok fazla enerji harcaması gerekir. Bu da halk arasında et terlemesi denen şeye neden olabilir. Bu arada baharatlı yiyecekler de terletebilir. O yüzden ağır yemekler yerine daha küçük ve hafif porsiyonlarda balık, salata ve meyve tüketin. Patlamış mısır ve bitter çikolata gibi bazı gıdalar kolay uyumanızı sağlayan besleyici maddeler içerir. Vücudunuzun optimal düzeyde soğuması için yatmadan en az iki ila üç saat önce bir şeyler yemeyi kesmeye çalışın. Yeterince sıvı almamak da vücut sıcaklığınızın yükselmesine neden olur. Vücudunuzun terleyebilmek ve genel sıcaklığını düzene oturtabilmek için yeterince sıvı almış olması gerekir. Bunun için yatmadan önce bir bardak su için ve gece boyunca susuz kalmamak adına başucunuza bir bardak su koyun.
Çarşaflarınızı plastik bir torbanın içine koyup yatmadan önce iki üç dakikalığına dondurucuda bekletin. Bu gecenin tamamı boyunca serin kalmanızı sağlamayacaktır. Ancak yatağa yattığınızda sıcaktan ve nemden anında kurtulmanızı sağlar. Çarşaflarınızı dondurmak biraz aşırıya kaçmak gibi geldiyse bunu neden çoraplarınıza denemiyorsunuz? Ayağınızda soğuk çorap varken uyumak kan akışını arttırarak vücut sıcaklığınızı düşürmenizi sağlar. Sıcak su torbaları sadece kışın işe yarayan şeyler değildir. Bunları dondurucuya koyup yatmadan yanınıza alabilir ve gece boyunca su sızdırmayan bir buz torbası olarak kullanabilirsiniz. Kocaman yumuşak bir yastık uzun ve zorlu bir günün ardından başınızı koymak için harika bir şeymiş gibi görünse de konu serinlemek olduğunda pek bir işe yaramaz. Baş vücudun en sıcak bölgelerinden biridir ve başınızı bu tip pofuduk yastıkların içine gömmek sıcaklığın dağılmasını engelleyebilir. Bu yüzden başınızın serin kalmasını sağlamak için kabarık olanlar yerine daha hafif ve ince olan yastıkları tercih edin. Vücudunuzu hızla serinletmeniz gerekiyorsa damarlarımızın diğer noktalara kıyasla derimize daha yakın olduğu nabız noktalarına buz veya soğuk kompres uygulamanın vücut sıcaklığınızı hızlı bir şekilde düşürdüğünü unutmayın. Bu nabız noktaları bileklerinizde, boynunuzda, dirseklerinizde, ayak bileklerinizde ve kulaklarınızın arkasında bulunur. Tıpkı çarşaflarınız gibi pijamalarınızın da hafif bir malzemeden yapılmış olmasına dikkat etmeniz gerekir. Vücudunuzun serin kalmasına çalışıyorsanız üstünüzde az şey olması daha iyidir. Bunun için pamuklu bol bir şort veya iç çamaşırı giyebilirsiniz. Ancak bazı insanlar kumaşı teri emdiği için pijamayla uyumanın çırılçıplak uyumaktan daha serin tuttuğunu iddia ediyorlar. Eğer cesaret edebilirseniz neden yatak odanızda kendi kuracağınız bir hamak kullanmayı denemiyorsunuz? Hamak havaya asıldığı için daha fazla hava sirkülasyonuna maruz kalır. Bu sayede de serin bir esintiyle uyuyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Açık bir pencerenin önüne ıslak çarşaf asmak suretiyle odanın tamamını soğutabilirsiniz. İçeri esen rüzgar önündeki ıslak çarşaf sayesinde havayı soğutacak ve odanın sıcaklığını hızla düşürecektir. Kahve içmek susuzluk hissini arttırır ve kortizol seviyesini yükseltir. Bu da hava nasıl olursa olsun uykuya dalmak için yeterince gevşeyip rahatlamanızı zorlaştırır. O yüzden yatmadan önce büyük bir macchiato yerine uykuya dalmaya yardımcı şeyler olan bir bardak ılık bitki çayı veya süt içmeniz daha iyi olacaktır.